Önce seni bir Malatya'ya götüreyim mi? Bir hemşerimize mikrofon uzatmışlar.
Gidelim. Gidelim, gidelim.
Ee, bu hemşerimiz üniversite mezunu falan değil. Ee, köylü, Baskilli, efendime söyleyeyim. Baskil Malatya'nın bir ilçesi değil ama Malatya gibi Malatya'ya bağlı sayılır.
Malatya'ya bağlı sayılır.
Yani öyle bir irtibat var. İşte Malatyalıyım derler vesaire.
Biz öyle sayıyoruz. Biz öyle sayıyoruz. Evet.
Biz öyle sayıyoruz, evet. Ee, hadi bak, Baskilli ile bir röportaj yapmışlar. Ee, ne söylemiş? Bir onu bir gör.
Bakalım.
E, altılı masanın bu acı, bu kederin içinde bu şeyle, siyasetle uğraşma, hele de altılı masanın yaptıkları yani rezalet.
Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazanırsa Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak iki isim verildi. Ekrem İmamoğlu ve Mansur Yavaş. E, bu iki isim Cumhurbaşkanı yardımcısı olarak göreve gelecek. Bunu da deprem bölgesini hızlı bir şekilde toparlamak, deprem bölgesindeki çalışmaları hızlandırmak amacıyla yaptıklarını söylediler. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yok yok, hiç bunlar inancı, inandırıcı değildir. Bunlar e, hepsi palavra, şey, e, laf olsun, siyaset olsun. Şimdiden e, aha, daha seçim olmadan, kazanmadan birbirine düşmüşler. Bunlar yarın seçilirse Allah muhafaza bizim başımıza neler getirir. Güvenim sıfırdır yani. Onlara güven olmaz. Ha, her şey ortadadır. İstanbul ortada yani. Gö görünen köy kılavuz istemez. Biz koalisyonları gördük. iki binden önceki koalisyonları. altı ayda bir seçim. A, bu onlar iki üç kişi götüremiyorlardı. E şimdi altı kişi, iki kişi anlaşamıyor. altı kişi nasıl anlaşılacak? Anlaşacaklar. Çok seçim gördüm ben. Refah ortaklığını gördüm. C H P, o üçlü koalisyonları gördük. Hepsi en fazlası bir buçuk sene sürdü.
Şimdi Gaffar Yakıncı, bu adama cahil derler.
Yok.
Değil mi?
Bu, bu hemşerimiz, bu beyefendi, e, bu abimiz öyle diyeyim. E, belli ki Türkiye Üniversitesi'ni okumuş. Yani başka bir üniversite okumamış ama Türkiye Üniversitesi'ni okumuş. Yani belli ki belirli bir feraset, feraseti, bravo, feraset bilimleri bölümünü bitirmiş.
Fera, fer, feraset bilimleri.
E, o da zor bir şey değil. Türkiye'deki yani ortalama e, maşeri vicdan, ortalama akıl zaten görüyor. Bir şey de söylemedi bu arada. Yani çok basit bir şey anlattı.
Evet.
Yani gördük dedi. Çok basit bir şey söyledi yani. Görüneni söyledi. Bu görüneni görmemekte inat edenler var Turgay Güler. Problem orada.
Aynen. Aynen. Şimdi devam edelim. Yine deprem, niye deprem bölgesinden açtığımı e, mevzuyu söyleyeceğim. Yine deprem bölgesine gidelim. Bu kez bir Urfalı e, ablamız konuşacak.
Onun adaylığını nasıl karşılıyorsunuz?
Yok, yok. Babadan gayrı hiç kimse bu yükü kaldıramaz. Hiç kimse bu yükü taşıyamaz. O uzun babadan gayrı kimse yapamaz. Bir Rabbim yapar, bir o yapar. Bak nasıl geldi Urfa'ya. Gözyaşları töktü, benim de evim yıkıldı. Ben de şimdi soğuktayım. O bir ev yapacak.
Kılıçdaroğlu ne dedi? Dedi ben bir maaşımı bağışlıyorum. Ben sana kurban olayım. Maaşı ne yapacaksın hele? Maaşına bir lavabo yapılmaz, bir lavabo. Bak benim babam ne yapıyor? Benim babam ne yapıyor? Uy kurban olayım, senin ölümü varsa bir gelsin. Başı ağrıyacaksa gözüm kör olsun. Tırnağı taşa değecekse ayaklarım kırılsın. Ben hep bizi öpeyim. Ben babamın ayaklarından öpeyim. Ayaklarından. Elinden değil ayaklarından öpeyim. Onun gibi bir tane daha dünya gelmez. Gelmez kızım. Sen deli misin? İnsanın yürüyüşünden belli, tipinden belli, şahsından belli, her şeysinden belli. Sizi öpeyim, Allah'a emanet.
Valla Turgay Güler muhteşem yani. Şa- şa- şaşkınlık içindeyim ben.
Bir, bir, bir cahil teyzemiz, bir bidon kafalı, işte göbeğini kaşıyan bir vatandaş profili daha gösterdim ben size.
Bu kadar açık anla... Ya şöyle, ben yani bu hanımefendinin, bu ablanın e, samimi anlatım tarzına çok şey oldum.
Tırnak içerisinde söylüyorum.
Etkilendim yani, öyle söyleyeyim. Şimdi şunu biliyoruz, ben daha geçen hafta yazdım zaten. Şimdi Tayyip Erdoğan'ın en büyük gücü şu. Halka duyduğu sevgi. Halka çok seviyor halkı. Belli yani, seviyor halkı. Ve ilginç bir şey daha var. Halk da onu seviyor. Bir rezerv oluşmuş artık. Yani doksan dörtten beri birikmiş, birikmiş, birikmiş insanlara temas etmiş yani siyasetin içinde ve temas yüzeyde hep sevgi olduğu için böyle bir rezerv biriktirmiş. Yani ben bu hanımefendiyi görsem yazıyı yazamazdım, öyle söyleyeyim. Yani biz, biz yazıyla anlatamayız bunu işte. Çünkü bizden çok daha iyisini anlattı. Şimdi muhalefetteki problem de şu, o yürüyüşünden belli olur falan diyor ya. Yani yürüyüş falan dediği şu aslında. Bir insanın kalıbına, tipine, vaziyetine, hal, ahvaline bakarak, ahvaline bakarak onun size nasıl yaklaştığını anlarsınız. Yoksa bir küçümseme, aşağılama şeyi olarak söylemiyor onu bu ablamız. E, bir tarafta sevgi var, halkını seven biri var. Öbür tarafta da bir işini halletmeye çalışan biri var. İyi ya da kötü, önemli değil ama bir işini halletmeye çalışan biri. E üstelik bir de şimdi Kemal Bey'de o yok yani, şimdi haksızlık olur Kemal Bey desek ama onu desek ama Kemal Bey'in etrafındaki danışmanı, siyasetçisi, ekibi, gazetecisi nefret dolu, nefret dolu. Halktan nefret ediyorlar. Yani Kemal Bey'de
Evet, art, artık bravo, artık o noktaya geldiler. Yani halktan, yani Erdoğan'ı seven, bu, şimdi bu kadın troll ve yargılanmalı bunlar için değil mi?
evet işte nefret ediyorlar. Ya insan Allah'tan korkar ya. Yani diyor ki ölüm gelecekse bana gelsin diyor.
Evet.
Ya bu kadar yani bu troll ne ala
Ba- onun başı ağrıyacağına benim gözüm kör olsun diyor. Onun tırnağı taşa değeceğine benim ayaklarım kırılsın diyor.
benim gözüm.
Şimdi
Ama şunu da söyledi, evim yıkıldı ve bu evi yapacak bir kişi var dedi. Önce Allah, sonra o dedi. Yani beklentisi de var. O boş bir sevgi değil o aynı zamanda. Yani af buyurun, ahmaklık, ah, aptallık, e, karşılıksız bir şey değil. Karşılıklı bir sevgi var orada yani.
evet.
Ve doğrusu bu.
Şimdi
Siyaset budur, demokrasi budur zaten.
evet. Şimdi bu yayını izleyen, buralara bakan falan, o bunlar çıkmış Erdoğan güzellemesi falan yapıyor diyecekler. Desinler, dert değil. Ama sen bir cümle kurdun az önce bu hanımefendiye ilişkin görüşlerini ifade ederken. Ben bu hanımefendiyi daha önce görsem, izlesem yazıyı yazamazdım, yazıyla anlatamazdım diyorsun. Az önce dedin, doğru mudur?
E, samimiyim bunda. Samimiyim. Evet, evet, evet.
Şimdi yazıyla anlatamayan bir isim daha var. O kim biliyor musun? YILMAZ ÖZDİL. Var mı arkadaşlar tweet'i?
Acaba, acaba ne?
Sen de aynı şeyleri söylüyor.
Acaba ne?
Sen de aynı şeyleri söylüyor. <laughs> Piş de oldunuz Yılmaz Özdil'le.
Öyle.
Diyor ki Sözcü gazetesinde buraya kadar. Uğruna mücadele ettiğimiz insanlar tarafından taşlanmayı göze alarak kalemin namusunu savunmak için elimden geleni yaptım. Kariyerimi ortaya koyarak doğru bildiğimi dosdoğru anlattım. Anlatmayı beceremediğim, anlatmayı beceremediğimi hayat mutlaka anlatacak. Hoşça kalın.
Bu yeni mi olmuş ya?
Yeni.
Sözcüden ayrılmıyor mu?
Sözcüden de ayrılıyor. Yani dün Kılıçdaroğlu'yla bir telefon görüşmesi yaptım ama o görüşmeye ilişkin, içeriğine ilişkin anlatacak bir e, kanal yok, bir mecra olmadığı için ileride bir gün anlatırım demişti. Bugün de, bugün değil mi arkadaşlar attı bunu? E, altta var zaten, evet. E, evet. E, bugün de e, bunu bu paylaşımı yaparak Sözcü'den de ayrıldığını söyledi. Burada ne var biliyor musunuz Yusuf Alaba, e, Gaffar Yakınca? Burada şu var. Bir, ne dedi? Meral Akşener masayı dağıtmadı dedi. Ne dedi? Kemal Kılıçdaroğlu kazanamaz dedi. Ne dedi? Yanlış yoldasınız dedi. Ne oldu? Tahammül edemediler. Bay Demokrat amca tahammül edemedi. Yılmaz Özdil'i bile kulağından tutup attı.
Vay arkadaş ya, hayretler içindeyim yani.
İki, YILMAZ ÖZDİL ne diyor? Ya ben size anlatamadım ama diyor. on dört Mayıs gecesi hepiniz anlayacaksınız diyor.
Hayat size anlatır diyor.
Öyle, hayat size anlatacak diyor.
Evet. Evet, evet, evet.
Üçüncüsü, şimdi Yılmaz Özdil'e bunu yapan bu millete ne yapmaz?
Vallahi öyle yani. Gerçekten Yılmaz Özdil'e çok güzel söylüyorsun. Ben hayretler içindeyim. Yani YILMAZ ÖZDİL, ÖZDİL e, yani asla tasvip etmediğim, asla demeyeyim de hani söylediğim yüz, yüz sözden doksan beşini tasvip etmediğim birisi.
E tabii ki eleştiriyoruz. Evet.
E, tarzını, üslubunu da beğenmem. E, ama şunu biliyorum, çok kuvvetli, yani muhalif medyanın belki de en kuvvetli ismi Turgay Güler. Daha kuvvetlisi olmayabilir, biliyor musun?
Evet.
Yani bu oradaki en kuvvetli, en ağır top, öyle diyeyim. E, daha evvel ben hatırlıyorum, Kılıçdaroğlu ile ilgili yıllar önce Guguk Kuşu diye bir yazı yazmıştı. Hatırlarsın onu.
E, ve Kılıçdaroğlu'nu e, üstü kapalı bir şekilde ajanlıkla suçlamıştı.
Evet.
Yani böyle çok sert bir yazıydı Kılıçdaroğlu'na. Kılıçdaroğlu'nun oldu bitti pek sevmediğini biliyoruz Yılmaz Özdil'in. Sevmemesine de aslında makul gerekçeler getiriyor. Diyor ki ya bu adam seçim kazanabilecek bir profil değil diyor. Bir de sık sık yabancılarla olan ilişkisini ima ediyor, anıştırıyor.
Gündeme getir.
Yani işte Almanya'yla, işte başka devletlerle, gizli servislerle gibi. Yani açık bir şey söylemiyor ama hep bunları ima ediyor Yılmaz Özdil. E, şimdi belli ki bu altılı masa krizi ve adayın belirlenmesi noktasında herhalde Yılmaz Özdil'e son bir uyarı gitti. Bak artık konsolide oluyoruz, burada toplanıyoruz. Sakın ha takımı bozma. E, sen de buraya e, trak şak yapacaksın dedi. Yani Yılmaz Özdil'den beklemezdim ben açıkçası bu kadar ilkeli bir tavır. E, ama yani demek ki bizi de yanılttı yani.
Evet. Hayır. Bu, biz hayır şöyle burada ilkeli ne var ki adamı tutup kulağından kapının önüne koymuşlar.
Ben bir şey de ilk, ilkeli davranmış. Ha tersi var. Tabii ben şöyle yorumladım. Ben kendi istifa etmiş gibi <laughs> anladım.
Yok. Hayır.
Bak yok kendi kovmuşlar doğru tabii.
Yani adamı kovmuşlar. O, o yüzden diyorum Yılmaz Özdil'e bunu yapan millete ne yapmaz?
İlke milke yok burada. Tabii bir de tabii aa doğru. Tabii, tabii, tabii. Tabii. Bir de şöyle bir şey var. Ee, yani ilkeli tavır olsa ben orada yanıldım haklısın. O zaman e, açık konuşması lazım. Açık konuşmuyor.
Tabii açık.
Hala karnından konuşuyor.
Tabii. Tabii.
Bravo.
Tabii.
Diyor ki ben anlatamadım söyle.
Hakim.
E, yaz abi neyse.
Ne anlatamadığını bize bir anlat bilelim.
Yaz anlat neler olduğunu.
Yani anlıyoruz.
Bir anla, ha, bilelim değil mi?
Biz senin neye anlatamadığını anlıyoruz da.
Tabii tabii.
Yani bunu açık yazsan keşke.
Tabii, tabii.